Ama bir arıza durumunda bütün invertörünüz, tek invertörünüz olduğundan bütün sistem duruyor. E, diğer tarafta dizi invertör dediğimiz, e, şimdi panel fotoğrafı yok galiba, ben de hiç güneş enerjisi şeyinde ama e, dizi dizi hani arka arkaya sıralanmış var. Her bir dizide bir tane invertör olduğunu düşünün. E, bunun maliyeti biraz daha yüksek oluyor ama bir sıkıntı olduğunda invertörünüzde en azından sadece o dizi etkileniyor, diğerleri etkilenmemiş oluyor. Aynısından bir tane daha koymuşum, kusura bakmayın. Önemli parametreler, biz güneş enerjisinde nelerden bahsediyoruz? E, panel, invertör ve E P C. En önemli bulduğumuz üç şey bu. Ee, özellikle bankalara eğitim verirken ya da bankalarla görüşürken biz bunlardan çok bahsediyoruz. Bizim için olmazsa olmaz en önemli şey, yani en çok dikkat edilmesi gereken şeyler bunlar. Panel üreticiniz kimdir? Paneliniz nereden geliyordur? Sertifikaları nelerdir? Tipi nedir? Referansları nedir? Aynı şekilde invertör. İnvertör o kadar zor bir market değil. İnvertör piyasası üretim biraz daha maliyetli olduğundan herkes invertör üretmeye girişmiyor. Panel aynı şey değil. Panel üreticisi, tonla panel üreticisi var. Bize hala benim hiç daha adını sanını duymadığım paneller geliyor. bin iki yüz projeyi değerlendirdik belki ama e, hala bazen panelde öyle şeyler geliyor. İnvertör, altı yedi tane invertör biliyorumdur. Kendi adıma konuşayım. Hani bu kadar değerlendirmeden sonra e, onlar geliyordur. İnvertör o kadar şey değil. E P C'deki tecrübeler, E P C'deki e, bilgi, birikim, referanslar yine çok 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 önemli. Çünkü siz yatırımcı olarak bir paranızı birine veriyorsunuz. Tüm işinizin e, yani A'dan Z'ye sorumlu olan kişi o, e, ekip o. O yüzden güvenilir biri olmasında çok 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 fayda var. Sistem kayıpları diyoruz. Sistem kayıplarında e, sonuçta gelen bir ışınım var. E, o haritalarda yazan sayılar geliyor ama onlar nasıl düşüyor? Gölgelenme oluyor, işte tozlanma oluyor, ışınım yansıma, kar yağıyor, sıcaklıktan dolayı uyumsuzluk oluyor bazen ekipmanlar arasında ya da invertörden dolayı. Siz her zaman kayıp yaşarsınız. Yani elektrik olduğu zaman kablo ne kadar iyi bir kablo olursa olsun, ne kadar iyi bir invertör olursa olsun, en iyi invertörün bile verimliliği yüzde doksan sekiz civarında, yüzde doksan sekiz nokta beş civarında vesaire olacaktır. Sonuçta siz o yüzde yüzü alıyorsunuz panelin üstüne ama sizin şebeke çıkışınız yüzde yetmiş beş ila seksen beş aralığında oluyor. O yüzden en iyi şeyleri seçmekte fayda var. Gölgelenme olmamasında fayda var. Bakım yapmakta fayda var ki tozlanmasın, atıyorum kar almasın. E, panellerinizden en yüksek e, kazanımı elde edin diye. Risk elementlerini geçiyorum. Az önce anlattıklarımla çok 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 bağlantılı. İşte E P C'deki riskler nelerdir, yatırımcıdaki riskler nelerdir? Ee, yani bunları da çok anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. E P C seçimi, biz bunun üstüne çok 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 duruyoruz. Neden? Çünkü yaklaşık Türkiye'de şu anda kayıtlı altı yüzden fazla, e, E P C firması var. E, eminim aralarında çok iyiler var, e, vesaire ama sonuçta bir ayrım yapılması gerekiyor. Yatırımcı açısından, banka açısından, finansman noktasında özellikle ki TÜRSEF'in ana konusu bu olduğundan dolayı E, referanslar çok önemli. Mühendislik deneyimi, e, izinlerdeki tecrübeleri bile çok önemli. Çünkü izin almak çok kolay bir iş değil. Yaklaşık on bir on iki tane en az izin alıyorsunuz E P C firması olarak. E, ya işleri uzatıyor en basitinden. Çok iyi iş çıkarsalar bile en azından belki hıza, hızlı olamıyorlar vesaire. E, sertifikalara biz tabii ki, e, değerlendirirken projeleri sertifikalara tabii ki bakıyoruz. E, bizim için önemli kıstaslar. E, işletme bakım hizmetleri vermeleri E P C'lerin çok çok önemli. Sonuçta kurdukları şeyi, e, arkasında duruyorlar mı vesaire. Devam ediyorum. Bitiriyorum. Son iki tane slaydım. Örnek çalışmalar, e, benzer örnekler vereceğim. E, ne yazık ki Gaziantep örneği hazır değil. O yüzden Gaziantep örneğini koyamadım. Ama Gaziantep'teki projeleri de, e, buna benzerdir diye tahmin ediyorum. E, birkaç tane hali hazırda çalışan projemiz var Gaziantep'te. E, yine İş Bankası buradayken söyleyeyim. İş Bankası'nın da finanse ettiğim üç dört tane proje var en azından bildiğim kadarıyla şu anda. E, <laughs> Süper. <laughs> Teşekkürler. Ee, şimdi şundan bahsedeyim. Ankara'da Şereflikoçhisar'dı galiba bu. Bir kişinin kendi adına, pardon Kalecik ilçesiymiş. Kendi adına kurduğu bir tesis Mehmet Dora Beyefendi'nin. Ee, burada yaklaşık sekiz nokta iki yıllık bir geri ödeme süresi görüyorsunuz. Yatırım, e, iki nokta üç milyon euro. Biz TÜRSEF olarak bunun bir nokta beş milyon eurosunu, e, finanse ettik bankamız aracılığıyla. Hatta bu da İş Bankası projesiydi diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. iki megawattlık bir projeydi. Ee, ciddi iyi projelerimizden bir tanesi diye geçer bu. Ee, şöyle, yani sekiz nokta iki yıl bizim için iyi, iyi, iyi bir yıl. Yani TÜRSEF için sekiz nokta iki demek hakikaten, yani en kötü senaryoda sekiz nokta iki demek iyi bir, e, şey, iyi bir gösterge açıkçası. yüzde dokuz nokta yedilik bir iç karlılık, iç verim oranı. E, ikinci örneğim de Kayseri'den bizim ilk projelerimizden bir tanesi aslında Akmo Grup. Ee, onlar da aslında yatırımlarını arttırıyorlar bu, bu iki megawatt projeleri. Sonrasında bir üç megawatt daha yaptılar. Sanırım şu anda birkaç yatırım daha peşindeler. Ee, yani işi sevdiler. dokuz nokta dört yıllık geri ödemesi olan, bu biraz daha eski bir proje. Maliyet belki biraz daha yüksektir. Ee, bir önceki projeyle kıyaslıyorum. Ee, dediğim gibi bu projeyi biz iki bin on üç sonunda değerlendirdik diye hatırlıyorum. iki bin on dört yılında da kurulan bir tesis. Ee, yatırım miktarı iki nokta üç milyon euro, TÜRSEF finansmanı da iki nokta iki milyon euro. Evet, benim sunumum bu kadar. Bilmiyorum sorunuz var mı? Ee, kusura bakmayın zamanınızı aldığım için. Ee, on ikiden sonraya bayağı bir kaldık galiba.
Son projelere göre geri dönüş süreleri kaç Yıl mı? Birazcık daha maliyetli dönüşü.
Şu anda mı?
Evet, şey
Aşağı yukarı aynı. Ee, neden? Çünkü maliyetler, şimdi şöyle, artık maliyetlere baktığımız zaman şunu görüyoruz. Çağrı mektubu satışı olduğu zaman çağrı mektupları öyle bir...
artı üzeri geliyor yani aslında.
Evet. O yüzden e, bizim tarafımızda sekiz yılları görüyoruz. Antep için şöyle diyeyim, yedi buçuk sekiz buçuk yıl aralığı vereyim, daha doğru olur bu bölgede. Ee, iyi çünkü bu bölgenin şeyleri hep iyi oluyor açıkçası. Ee, ışınım vesaire iyi, sıcaklık bir Urfa kadar kötü değil yani. Sonuçta biz de meteorolojiden aldığımız datayla yapıyoruz işi. Hani gidip orada yaşayıp bildiğimizden değil. Ee, ama civar olarak öyle bir şey diyebilirim. Yani yedi buçuk sekiz buçuk yıllar. Ee, bu ama şey dahil değil. Ee, finansman dahil değil.
Finansman.
Finansmanı kattığınız zaman on yıl olur.
Aynısını şeyler için soracağım da şimdi aşağı yukarı güneşte şey yapabiliyoruz, bilgiyi alabiliyoruz. Şeyler arttı, firmalar arttı, E P C firmalar arttı, bilgi alacağımız kaynaklar arttı, işte artık fuarı falan yapılıyor.
Evet. Aha.
Şimdi diğerleri için biyokütle, biyogaz ve çöp gazı. Hani bizim belki hani şirket olarak yatırım yapmayı düşünebileceğimiz alanlar ee, ama bilgimizin daha kısa ve güneşe göre daha fazla teknik bilgi isteyen alanlar gibi duruyor.
Aha. Aha.
Ee, buralardaki şeyler nedir hesaplamalarınıza göre geri dönüş süreleri?
Şöyle, çöp gazında e, Hakan Bey az önce bahsetti. Çöp gazının geri dönüş süresiyle yarışacak başka hiçbir teknoloji yok yenilenebilir enerjide. Türkiye'nin o şu anki koşullarından bahsediyorum. Neden? Çünkü on üç nokta üç dolar senti iki teknoloji veriyor. Biyo ve güneş veriyor. E, şimdi şu, şundan bahsedeyim önce. Şimdi rüzgar ve hidroda da mesela yedi nokta üçler veriliyor ama rüzgarda sizin e, kapasite oranınız daha yüksek olduğu için güneşe göre aslında o da yedi sekiz yılda kendini geri ödüyor. Yani benzer bir şeyler ama çöp gazındaki olay bambaşka. Çöp gazı kendini e, finansman bedelini tutmadan, e, eğer tutarsan bir buçuk iki senede geri ödeyen tesisler var. En yakın örneği vereyim, Malatya'da kurulan tesis, Malatya Belediye Çöplüğü'ne kurulan tesis. E, kendini yaklaşık bir nokta sekiz yılda geri ödüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yine bizim finanse ettiğimiz tesislerden bir tanesiydi. E, finansmanla da işte üç buçuk yılları falan buluyor, atıyorum. Şu hatırlamıyorum açıkçası. Biraz afaki konuşuyorum. E, ama e, çöp gazında öyle bir şey var. Çöp gazındaki sıkıntı nedir? Güneşi siz her yere kurabilirsiniz.
Yani tedariğin düzenli olması
Çöp gazında belediye ile çalışıyor olacaksınız. Yani belediye, bir belediye bulacaksınız öncelikle. Mümkünse düzenli depolama sahası bulacaksınız. Ve sonrasında da işte oraya o tesisi kuracaksınız, edeceksiniz. Ee, onun biraz daha operasyonel giderleri var. Güneşte daha azdır operasyonel giderler. Daha riskli bir iş. Bir de on beş yıldır aşağı yukarı ke-, e, şeyi, ömrü, proje ömrü. Yani çöp gazı tesisinin on beş sene sonra üreteceği metan biter. Ama güneş aşağı yukarı panelleriniz ne kadar yaşarsa onunla orantılıdır. Aşağı yukarı otuz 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 kırk seneler yaşayabilir. E, şu ana kadar o kadar yaşayan tesis yok çünkü o kadar eski bir teknoloji değil.
Burada anahtar teslim kurulumu yapan per- şeyler personeli de karşılıyorlar.
Personel derken
Yani atıyorum işte çöp tezgahı asgari teknik atıyorum orayla ilgili mühendistir. Çünkü eğitim veriyorlar.
e, eğitim veriyorlar. Eğitim veriyorlar. Genelde bilgim o yönde. Yani genelde eğitim veriyorlar ama size bir personel işletmeci vermiyorlar yani.
Orada peki önereceğiniz şeyler, yani E P C hizmeti vererek önereceğiniz firmalar
Orada firma sayısı az aslına bakarsanız. Orada e, motor üreticileriyle zaten bir şekilde temasa geçerseniz az vardır. Çok bellidir sayısı. Onlar sizi doğru şekilde yönlendirecektir. Hemen hemen hepsi aynılarıyla çalışıyorlar. Şimdi burada isim vermek doğru olmaz ama onlarla iletişime geçtiğiniz anda ya orası çok daha kolay, ilerlemesi kolay bir sektör. Daha az oyuncu var. Belli, kendini kanıtlamış oyuncular var. Güneş biraz daha, nasıl diyeyim, açık bir sektör. Yani her şeye açık bir sektör. O şekilde. Başka soru yoksa ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. Teşekkür ederim için.